Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda günlük rutin işlerimizi yapacağız. Şimdi evden çıktım. Burası böyle bahçe. Sonra böyle gidiyorum. Evet, burada kümesim var. Bayağı saat maalesef geç oldu. Zaten gece de bakmıştık. O yüzden biraz geç salayım dedim. Şimdi öncelikle civcivlerimize bakacağız. Civcivleri de evden böyle karışım yaptım. Yumurta falan. Bir de makarna vardı. Onu geçirdim robottan. Onlara vereceğim ama önce bunları alıp dışarı götürmem lazım. Çünkü hava bayağı güzel. Değil mi? Değil mi yavrularım? Hadi gelin. Gelsenize, gelsenize. Artık ışık yakmıyorum. Yani mesela uzun süreli yakmıyorum yakarsam da, çünkü yani aldığımda bile sıcacıklar. Artık büyüdüler. Mesela akşam yakıyorum sahura kadar. Sahurdan sabaha kadar da öyle duruyorlar. Kaçak. Bayağı büyüdüler maşallah. Ben koydum, hepsi çıktı. Neyse, yerden toplamak daha kolay. Buranın kapısı küçük olduğu için elim sona kadar erişmiyor. Onlar da bakın sondalar. Oy benim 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 benim. Bakın zor alıyorum artık. Şşt, hayır, yaramaz. Şunu hatırlarsınız, hatırlayanlar vardır. Hastaydı bu. Şimdi diğerlerini bile geçti. Maşallah. Ben bunları toplayayım, kutuya koyayım, sonra dışarı götürelim. Güzelce yemleyelim, tavuklarımızı da açalım. Arkadaşlar dışarıya saldım, böyle getirdim. Yem kaplarını açtım çünkü onların da aslında yemi eşelemek var. Öyle yaşasınlar hayatı istiyorum. Doğal doğal. Zaten yem dökülse bile hiç olmuyor. Çünkü geliyor tavuklar yiyorlar. Böyle karışımımızı da atıyorum. Zaten iyice ufalanmış. Onlar rahatlıkla yer. Hadi yiyin bakalım. Sonra biz de tavukları açacağız. Bunların sularını vereceğiz. Böyle keyifleri yerinde. Ve <laughs> burası rahat. Burada geziyorlar. Sonra şuradaki kümese koyuyorum eve gideceğim zaman. Ama çoğunlukla yanlarında bekliyorum. Şimdi gidelim. Kümesleri açmaya başlayalım. Mandi, Porti diyorum. Onun eşinin adı Porti'ydi. Öldü maalesef. Mandi camda bekliyor bize. O zaman önce Mandi'yi açalım. Yani Mandi'nin kümesini.
Mandi oğlum. Acıktın mı sen? Gece onlara <laughs> yem vermedik. Çünkü sabah çok yemişlerdi. Açacağız açacağız. Hadi gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ay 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 ay. O tüneyi oraya koymamalıydım. Sığmıyorlar diye 3 tane koydum. Havada artık ısındı. Hepsi birbirlerine yan yana geçiyorlar. O yüzden ne yiyorlar çok merak ettim. Bunlara buğday getireceğim aşağıdan ısladığım buğdaylardan. Hem de bakalım ne zaman ısladım? 2 gün önce aldık zaten buğdayı. 2 gün oldu ıslayalı. Ne gibi değişiklikler olmuş göreceğiz. Bunlar burada. Bunları şimdi salmayayım. Gurkumuza da bakacağız. Önce ben bunların yemlerini getireyim. Evet, buğdaylarımıza geldik şimdi. Şöyle görüyorsunuz. Çimlenmeye başlamış. Bunu hani yarımdı mesela koyduğumda yine bayağı artmış. Oo, bu daha da artmış. Bu da yarımdan biraz fazlaydı. Şimdi aslında mesela az az doldursam belki hemen daha büyük büyür. Şimdi şöyle alalım. Zaten onları oyalamak için birazcık buğday attım. Yukarıda çuvalda da vardı. Bunlar ısladıklarımız. Şimdi 17, 19, 17'sine kadar yasak olduğu için yani yemimiz inşallah yeter diyorum. 17'sinden sonra başka bir yeme geçiş yapacağız zaten. Aldık bakalım <clears throat> ama gelmedi daha. Hadi yiyin. Şuraya da verelim. Bunlar biraz yiyince diğerlerini salıyorum. Aralarında kargaşa olmasın diye. Şimdi bir daha aşağıya ineceğim. Yem bitti. <laughs> Şunları da salalım bari. Bayağı yem döktük. Hepsine yeter. Bakalım bıldırcınlarımız duruyor mu? Duruyor. Tamam, çıktı. Etlerimizi de salalım. Oğlum dışarıda dışarıda yeminiz. Gelin. Ha, bunun içinde de. Oo.
Hadi yiyin. Gel kızım. Bıldırcınlarımız buradalar. Onlara yeni bir kafes yaptık. Onun videosunu çekerim büyük ihtimal. Sürpriz yaptılar bana bir de. Ama 2 gündür yapmadılar. <laughs> Şimdi bunları da salalım. Sonra zaten civcivlere de bakmam gerekecek. Öyle geziyorlar. Hadi bakalım. Burası bayağı azaldı. 6-7 tane falan tavuğum var. Yumurtlayan. Kızım. Bu da gurk çünkü. Daha yumurta yapmamışlar bizimkiler. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Kızım. Herhangi bir ses yok. Bugün 20. gün. Ya ilk gurku daha zaten kendisi de küçük, 8 aylık. 3, 6, 8. Diğer yumurtan nerede kızım? Ben de korkuyorum. Hani civcivini öldürür falan diye de. Bak bu yumurtayı soğutmuş mesela. Ne yaptın kızım sen? Dur bir bakayım. Bu yumurtayı da soğutmuş. Ne yaptın kızım? Soğutma işlemine mi geçtin? Çok da soğumamış ama onu hissediyorum yani soğukluğunu. Gel kızım. Gel, soğutmuşsun, soğutmuşsun. Çıkma o yüzden. Birazdan çıkarsın, tamam mı? Hadi. Hadi kızım. Hadi. Yemin var burada. Gel anneciğim. Gel. Evet. Aksilik başa bela. Gel kızım. Gel. Neyse birazcık gelsin. Gel Sultan. Sen yat yumurtalara. Isıt kızım. Lan şaka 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 şaka. Gel. Sen burada yemini ye bunu. Heh, ye. Aferin. Bakın işte şuna. 20. gün niye böyle yaptı bilmiyorum. 3 tanesini falan soğuk hissettim.
İnşallah bir şey olmaz. Şu çok soğuk ya. Kızım niye öyle yaptın? Keyfine bakın Allah aşkına şunu. Bitlerini ay, <laughs> döküyor. Bu da yumurtlayacak. Ben bunu koyayım içeriye. Sultanımızı da alalım. Yemiyor. Şşt, bu da çünkü buraya girecek yumurtlamaya. Ortalık karıştı. Dur kızım. Dur. Evet, gurku yerleştirdik. Sultanı da aldık. Ben şüpheliyim yani yumurtalardan. Bakalım çıkartacak mı? Dün şöyle bir baktım ışıkla. Hani o kalp atışını gördüm civcivin. İnşallah çıkartır. Şimdi bütün kümesleri açtık. Sularını veremedim çünkü su kaplarını eve getirmeyi unutmuşum. Tekrar eve gidip sularını vermem gerekecek. Şöyle tekrar şuradan hepsini çekeyim. Hepsi de benim yanıma gel. Gel. Ben bankıma oturayım. Gelin bakalım. Çünkü doymadılar biliyorum. Hava çok sıcak ya. Saat daha yani 10.30. Hatta 11 olmuş. İlerleyen saatlerde daha da sıcak olur. Yani bu hayvanlar maalesef sıcak da kötü, soğuk da. Hulk. <laughs> Yürüyüşe bak. Şşt, hayır. Bu arada Zülfikar'ı verdik. Bilirsiniz Zülfikar. Buraya zaten fotoğrafını eklerim. Büyük ihtimal kesilmiştir o da. Çünkü hem tavuklarda tüy bırakmadı. Şöyle göstereyim sultanı. Hem tüy bırakmadı hem de horoz da fazlaydı. Ben de siyah mavici horozu tercih ettim. Onu bıraktım. Bir şekilde. Ben şimdi kalkayım, sularını falan vereyim güzelce. Bıldırcınlara da bakayım. Değil mi Fikri? Sonra civcivlerimizin yanına gidelim. Civcivlerle başladık. Onlarla da videomuzu sonlandıralım. Evet, sularını verdim şimdi, içiyorlar. Gurk bağırıyor. Yumurtaya bir Hint yatıyor. Horoz gitmiş yanına o yüzden. Şimdi bu suyu aldım ve civcivlerin yanına gideceğim. Sultan. Hürrem Hürrem. Beni geçirecek misiniz buradan? Önce ben gideyim, sonra siz otlamaya gidersiniz. Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Şimdi civcivlerimizin yanına gidelim. Ay, su kaplarını unuttum. Su kabınızı unuttum. Su kaplarını alıp geleyim. Şunlara bakın ne kadar susamışlar. Hadi gelin. Şunu şuranın kırık olma... <laughs> Ne dedim ben ya? Kabın kenarının kırık olması da ispencin işine yarıyor çünkü küçük ya, su içemiyor. Boyu erişmiyor. Annem şuna bak ya. Maşallah bayağı büyüdüler. Böyle salıveriyorum dışarıya. Geziyorlar. Bak yemi yememişler. Bunları da yere dökmüşler. Videom sürekli bildirim geliyor ya. Videomu herkes sabote ediyor. Hepsi de susamış. Şimdi birazdan kutunun içine falan girecekler. Büyük ihtimal yanacaklar. Böyle takılıyoruz. Şu da Sultan'ın oğlu ya da kızı bilmiyorum. Bazılarında tepe çıktı, bazılarında çıkmadı. O Sultan'ın yavrusu olduğu için çıktı büyük ihtimalle. Şundaki tepe neden var bilmiyorum. Böyle maşallah. 12 tane kaldı. Onlar da bana yeter. Hintleri bilmiyorum. İsteyen vardı, satarsam Hintleri belki satarım. 2 tane siyah var. Bir de şu Hint yapısı ama bilmiyorum. Yani bu Hint yumurtam yoktu. Nereden çıktı bilmiyorum. <laughs> Sürpriz yumurta. Böyle videomuzu bunlarla sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böyle günlük bir vlog tarzı bir şey oldu. Günlük işlerimi anlattım. Genelde böyle yapıyorum. En sonunda böyle keyifle bunları izliyorum. Tavuklarımı izliyorum. Birazdan onları salacağım. O kapıyı açacağım. Hepsi burada yayılacaklar. Tabii güneş çok tavukları çok etkiliyor o da. Böyle keyif yapacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere.